Evet, devam edelim. Şimdi Goddard'ın genç bir delikanlıyken ipince ve kırılgan, narin yapılı, çeşitli sağlık zafiyetleriyle cebelleşen bir kişi olduğunu söylüyor. <clears throat> Sağlığı hep böyle nane mollaymış <clears throat> ve mide problemlerinden, pleuriziden, üşümeden, bronşitten muzdaripmiş. Ve kendi akranlarından 2 yıl geri kalmış. Ama belli ki kendi kendini yetiştirmek amacıyla çok okuyan bir otodidaktmış ve çoğu kez oturduğu beldenin halk kütüphanesine giderek <clears throat> fizik konusunda yazılmış kitapları ödünç alır ve okurmuş. Aerodynamics and Motion. Goddard's interest in aerodynamics led him to study some of <clears throat> Samuel Langley's scientific papers in the periodical Smithsonian. In these papers, Langley wrote that birds flap their wings with different force on each side to turn in the air. Goddard'ın aerodinamik hususundaki ilgisi diyor, <clears throat> Smithsonian adlı derginin yayınladığı ilmi makaleler içinde bir makalede Samuel Langley'in yazdığı bir makaleyi okuyarak başlamıştır diyor. Langley şöyle yazmış o makalede. Kuşlar kanadını çırparken her bir kanadını çırpışlarında kanadın tatbik ettiği kuvvetin ölçüsü farklı farklı olunca bu kuvvet farklılığına istinaden havada muharrik haldeyken bir yana doğru dönerler diye yazmış. Inspired by these articles, the teenage Goddard watched swallows and chimney swifts from the porch of his home, noting how subtly the birds moved their wings to control their flight. Diyor ki bu makalelerle esinlenen henüz 10'lu yaşlarındaki teenager olan Goddard gözleme başlamış, kuşları gözlemlemiş. Evlerinin balkonundan leylekleri, işte kırlangıçları ve onların uçuşlarını gözlemlemiş. Ve bilhassa uçuşlarında kanat hareketlerini dikkatle tetkik etmiş. He noted how remarkably the birds control their flight with their tail feathers, which he called the bird's equivalent of ailerons. Ve bilhassa kuyruk teleklerinin işlevini itina ile izlemiş ve uçuşlarında bu kuyruk teleklerini nasıl hareket ettirdiklerini düşünmüş ve kuşun anatomik yapısındaki bu unsurun havacılıktaki ailerona tekabül ettiğini söylemiştir diyor. He took exception to some of Langley's conclusions and in 1901 wrote a letter to St. Nicholas Magazine with his own ideas. Diyor ki Langley'in vardığı hükümlere bazı istisnaları ve bazı belki kendisine mahsus ilaveleri yazdığı 1901 tarihli bir mektupta diyor. Bu fikirlerini belirterek bunu St. Nicholas adlı dergiye okur mektubu olarak yollamış. The editor of St. Nicholas declined to publish Goddard's letter, remarking that birds fly with a certain amount of intelligence and that machines will not act with such intelligence. Goddard disagreed, believing that a man could control a flying machine with his own intelligence. Diyor ki St. Nicholas dergisinin editörü Goddard'ın ilmi mektubunu yayınlamayı kabul etmemiş ve buna gerekçe olarak şöyle demiş. Kuşların uçması muayyen bir ölçüde zekayı gerektirir ama makinelerin böyle bir zekası olmadığından buna uygun hareketleri yapamazlar cevabını vermiş. Ama Goddard bir Karşı argüman olarak şunu söylemiş. Demiş ki insan uçan bir makineyi kendi zekasıyla yönlendirerek idare edebilir demiş. Around this time, Goddard read Newton's Principia Mathematica and found that Newton's third law of motion applied to motion in space. He wrote later about his own tests of the law. Bu dönemde diyor Goddard Newton'un Principia Mathematica'sını okumuştur. Ve orada anlamış ki Newton'un hareketin kanunlarından üçüncüsünün uzaydaki harekette de cari olduğunu anlamış. Ve sonra şöyle yazmış. Bu kanunu kendi yaptığı denemelerle sınamak amacıyla neler yaptığını şöyle anlatıyor. I began to realize that there might be something after all to Newton's laws. The third law was accordingly tested, both with devices suspended by rubber bands and by devices on floats in the little brook back of the barn, and the said law was verified conclusively. It made me realize that <clears throat> if a way to navigate space were to be discovered or invented, it would be the result of knowledge of physics and mathematics. <clears throat> Diyor ki o dönemde ben Newton'un hareketin kanunlarının idrak etmeye başladım diyor. Ve bilhassa hareketin üçüncü kanunu kendi yaptığım bazı denemelerle sınadım diyor. Bunları <clears throat> cisimlerin bazı lastik bantla suspens haline getirilmiş veya bir sıvının içinde bırakılmış yüzen çıkan cisimlerle denedim diyor. Ve bu denemeleri <clears throat> ahırın arkasındaki bir küçük akarsuda denedim diyor. Ve bu denemelerle anladım ki bu kanun işlemektedir.
Ve sonra şunu idrak ettim ki eğer ki uzayda seyri sefer etme, yani uzayda hareketin bir yöntemi keşif olunursa ya da icat olunursa bu mutlaka bugün bize malum olan fizik ve matematik malumatının bir neticesinde olacak iştir demiş. Şimdi akademik hayatı. As his health improved, Goddard continued his formal schooling as a 19-year-old sophomore at South High Community School in Worcester in 1901. Sağlığı yavaş yavaş düzelmeye başlamış ve resmi okul hayatına kaldığı yerden devam etmiş ve 19 yaşında olduğu halde South High Community School adlı okula yazılmış 1901'de Worcester'da. Ve okulda başarısıyla sivrilmiştir diyor. Ve akranları onu iki defa sınıf başkanı seçmişler. Making up for lost time, he studied books on mathematics, astronomy, mechanics and composition from the school's library. Ve tahsilindeki noksanı tamamlama amacıyla okulun kitaplığına giderek ders çalışmış hatta. Programdan ayrı bir programda ders çalışmış. Matematik, astronomi, mekanik ve retorik konusundaki kitapları okumuş. Ve 1904 yılındaki mezuniyet töreninde valedictorian, herhalde birincilikle, evet, valedictorian bitirme derecesi itibariyle o okulu birinci bitiren bir mezun olarak nutuk söylemiştir diyor. In his speech entitled On Taking Things for Granted, Goddard included a section that would become emblematic of his life. On Taking Things Granted. Meseleleri, hayatı olduğu gibi kabul ederek mesele haline getirmeme alışkanlığı hakkında.
Goddard included şöyle demiş. Just as in sciences we have learned that we are too ignorant to safely pronounce anything impossible. So for the individual, since we cannot know just what are his limitations, we can hardly say with certainty that anything is necessarily within or beyond his grasp. Each must remember that no one can predict to what heights of wealth, fame or usefulness he may rise until he has honestly endeavored, and he should derive courage from the fact that all sciences have been at some times in the same condition as he, and that it has often proved true that the dream of yesterday is the hope of today and the reality of tomorrow. <clears throat> Demiş ki bizim bilimlerden aldığımız hikmet şudur demiş. Biz bir şeyin imkansız olduğunu söylemede pek aceleci olmamalıyız. Ve böyle bir iddiayı yaparak cahilcesine bir savı öne sürmemeliyiz demiş. Nitekim demiş, bir kişi kendisini ve imkanlarını veya potansiyelini yeterince tanımadığından demiş. O kişi kendi hakkında da ve o kişi hakkında yapılan bir mütalada da biz onu neyin yapıp, onu neyin, o kişinin neyi yapıp neyi yapamayacağını pek de kolaylıkla tefrik edemeyiz demiş. Ve her kişi şunu iyi bilsin ki demiş, eğer samimiyetle, dürüstlükle, teşebbüste bulunarak gayret ederse bir kişi, o kişinin zenginliğin, şöhretin ve buluşların hangi yüksekliğine erişebileceğini kimse tahmin dahi edemez demiş. Ve Aslında herkesin şöyle bir hikmetten kendisine ders çıkarması lazımdır ki demiş. Dünün ümit edilen şeyi, yani dünün hayal edilen şeyi, bugünün ümididir. Yarın ise gerçeğidir demiş. Çoğu kez, çoğu durumda. Yani bu lise mezuniyet nutkunda 1904 liseden mezun olurken mi yoksa üniversite miydi bu? Politeknik mezuniyet mi? Teknik okul mezuniyetini söylemiş. Daha lise mezuniyetinde bunu söylemiş ya. Yani lise seviyesindeki bir lise mezunun bir olgunluğundan çok daha bence <clears throat> olgun bir kişinin nutku bu. Belki de o işte hayatın tökezlemeleri onu geciktirmiş ama aslında <clears throat> bir yandan da akranlarından çok daha öteye taşımış. Şimdi aynı sınıftalar ama şimdi o başka bir kategoride yani. Goddard diyor 1904 yılında Worcester Polytechnic Enstitüsü'ne yazılmıştır diyor. Yani kaydolmuştur. He quickly impressed the head of the physics department, A. Wilmer Duff, with his thirst for knowledge, and Duff took him on as a laboratory assistant and tutor. Fizik bölümünün başkanı olan A. Wilmer Duff'ı etkilemiştir. Duff ondaki bilgi susuzluğunu görünce ve istidadını kavrayınca onu laboratuvara asistan tayin etmiş ve aynı zamanda ders vermesine imkan sağlamıştır diyor. Worcester Polytechnic Enstitüsü'nde diyor bir de öğrenci birliğine girmiş. Sigma Alpha Epsilon öğrenci birliğine girmiş.
Ve orada bir kızla çıkmaya başlamış. Miriam Olmsted adlı liseden arkadaşı. Ve o da şeref listesindeki öğrencilerden biriymiş ve salutatorian diyor. İkincilikle bitirmiş o da okulunu. Nihayet diyor Miriam Olmsted ve Goddard nişanlanmışlar. Lakin bir ara ayrıldıktan sonra 1909 senesi civarında nişan bozulmuş. Şimdi bu arada Goddard'ı Clark Üniversitesi'ndeki kara tahta başında çok ciddi bir konuyu anlatırken gösteren bir şey var burada. Onu da sunalım. Bilmiyorum size de öyle geliyor mu? Büyük adamların fotoğraflarından bile yoğunlaştıkları anlarda çekilen fotoğraflardan bile sanki bir enerji yayılıyor. Yani şimdi ben ona inanıyorum. O enerjiye sanki biz odaklanırsak, o frekansa gelirsek sanki feyz alabiliriz gibime geliyor. Dolayısıyla ben bu fotoğrafları çok önemsiyorum aslında. Tabii aynadan ters çıktı bu arada. Earth yazıyor orada, yani yer küre yazıyor. Şimdi büyük bilginlerin bu tür yoğunlaşma anlarında çekilmiş fotoğraflarına bakın. Siyah beyaz fotoğraflardır çoğu. Oradan bir enerjinin hatta ışıdığını göreceksiniz. Yani şimdi bilmiyorum, belki mistik bir fikir olabilir ama böyle bir enerjiyle insan ilhamlanıyorsa bence bundan faydalanmakta yarar vardır. Yani.
Şimdi diyor ki Goddard received his bachelor's degree in physics from Worcester Polytechnic in 1908. And after serving there for a year as an instructor in physics, he began his graduate studies at Clark University in Worcester in the fall of 1909. Diyor ki lisans derecesini fizik dalında alan ve Worcester Polytechnic Üniversitesi'nde alan Goddard 1908'de mezun olmuştur diyor. Ve orada 3 yıl boyunca fizik hocası olarak çalışmıştır. Ve 1909 senesinin sonbaharında Worcester'daki Clark Üniversitesi'nde lisans sonrası tahsiline başlamıştır diyor. Goddard received his master's degree in physics from Clark University in 1910. Master derecesini yine fizik alanında 1910'da Clark Üniversitesi'nden almıştır ve Clark Üniversitesi'nde kalmış ve 1911 yılında doktorasını yine yazarak fizik alanında kalmıştır diyor. Clark Üniversitesi'nde bir yıl daha geçirmiş ve orada fizik kürsüsünde bir şeref hocası olmuş, Honorary Fellow ve 1912 yılında bir araştırma bursunu kabul etmiştir. Princeton Üniversitesi'nin Palmer Fizik Laboratuvarı'ndan araştırma bursunu kabul etmiştir diyor. Devam edeceğiz.